Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmenimiz sevgili Çağrı Arcaklıoğlu, konuğumuzsa Denizli'den Cumhuriyet Halk Partisi Serinhisar İlçe Başkanı Sayın Ayşegül Karakaya. Sevgili izleyiciler, konuğumuzu öncelikle izninizle selamlayalım. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
Hoş buldum. Merhabalar. Teşekkür ederim. Sizlere de iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Sonra da biraz Serinhisar'ı konuşacağız. Biraz Sayın Karakaya'yı tanıyacağız. Sayın Başkan hayırlı uğurlu olsun. Çiçeği burnunda yeni göreve gelen isimlerdensiniz.
Teşekkür ederim.
Hem çok genç olmanız hem kadın siyasetçi olmanız tabii ayrıca kayda değer bir ayrıntı. Çünkü değişimle beraber yani Cumhuriyet Halk Partisi sana zannediyorum bu dönemde kendini en çok değiştiren parti oldu. En tazelenen, en gençleşen, en çok kadının olduğu siyaset yaptığı parti konumuna geldi.
Evet.
Biraz bunların yansımasını konuşmak isterim ama izniniz olursa Ayşegül Karakaya kimdir? Ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz? Sizden dinleyerek başlayalım. Sonra da diğer konulara geçelim. Ah, Sayın Başkan gitti. Zannederim şimdi Çağrı. Benim de şöyle yapmam gerekiyor, değil mi? Zannederim Sayın Başkan da yayında bir kopma var. Yönetmen arkadaşımız Çağrı Arcaklıoğlu bu konuyla ilgili ayrıntılarla uğraşırken, temas ederken ben de size biraz gündemi anlatmaya çalışayım. Valla mecliste çok ciddi tartışmalar yaşanıyor. Bir taraftan bütçe görüşmeleri var, komisyonlar çalışıyor biliyorsunuz. Bir taraftan da ülkenin genel siyaseti açısından önemli gelişmeler yaşanıyor. Terörsüz Türkiye süreci ile ilgili önemli gelişmeler dikkatle takip ediliyor. Selahattin Demirtaş tabii sembol isimlerden bir tanesi ama onun yanında Figen Yüksekdağ ve diğer konuyla ilgili isimlerin olduğu bir dolu tutuklunun durumunun ne olacağıyla ilgili haber bekleniyor. Tabii bugün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin hayırlara vesile olsun, yani hayırlara vesile olacak diye düşündüğü Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması ile ilgili gelişmelerin yakından takip edildiğini biliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün partisinin grup toplantısının ardından bir açıklama yaptı. Bir hukuk devletiyiz. O hukuk devletinin gereği neyse o yapılır şeklinde. Ama bakacağız tabii gelişmeler ne yönde devam edecek. Çünkü siz de biliyorsunuz ki Selahattin Demirtaş'ın hak ihlali konusunda 4. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği bir karardan bahsediyoruz. 8 Temmuz'da verilen bu kararın ardından önceki günde hak ihlali bir kez daha teyit edilmiş oldu. Türkiye'nin başvurusu reddedildi. Eli kulağında diye umut etmek istiyoruz demokrasi açısından. Şimdi yeniden Sayın Karakaya yayına geldiler. Sayın Başkan, zannederim küçük rica ederim.
Kusura bakmayın.
Oluyor böyle internet bağlantısı olunca bu tip konular.
<chuckles>
Ben de biraz gündemi özetlemeye çalıştım siz yokken. Kaldığımız yerden devam edelim mi? Ben biraz sizin kendinizi anlatmanızı rica etmiştim.
Tabii tabii. Avukatım, evliyim, bir çocuk annesiyim. Denizli'de yaşıyorum. 33 yaşındayım. İstanbul Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümünü bitirdikten sonra Denizli'de Pamukkale Üniversitesi'nde yüksek lisansa başladım. Yüksek lisans yaparken hukuk fakültesini kazandım. Daha sonra Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. 2020 yılından beri de avukatlık yapıyorum. Siyasete de ilk üniversite yıllarımda, üniversitedeyken gençlik örgütleriyle başlamıştım. Sonrasında avukat olduktan sonra seçim güvenliği için çalışmaya başladım. Sonrasında da işte ilçe başkanlığı görevine talip oldum, kazandım. Şu an hem bir genç olarak hem kadın olarak hem de hukukçu olarak elimi taşın altına koymam gerektiğini düşünerek bu göreve talip oldum. Yani umarım üstesinden gelebilirim. Umarım güzel şeyler başarabilirim. O şekilde.
Kuşku yok. Hiç kuşku yok ama ailede var mıydı siyasetçi?
Tabii ailemde var. Yani babam da zamanında meclis üyeliği yapmış. İşte amcam aynı şekilde, halam. Yani baba tarafında genelde aktif siyaset hep vardı.
Aha. Anladım. Ama bebek olunca ama siyaset biraz zor bir iş. Yani siz de anladığım kadarıyla kaç yaşında bebeğiniz?
<clears throat> 4 yaşında. <clears throat>
İhtiyaç duyuyordur. Size çok fazla ihtiyaç duyuyordur. Ama siyaset tabii ki hani bir sürü şeyden de fedakarlık etmek manasına geliyor. Güçlük çektiğiniz oluyor mu? Zorlanıyor musunuz?
Yani şöyle, o konuda en büyük destekçim aslında eşim. <clears throat> Sürekli bana kol kanat geriyor, sürekli destek oluyor.
Hı hı.
Hani o konuda gözüm arkada değil. Aynı şekilde annem, ailem de çok destek oluyorlar. Kendisi zaten kreşe gidiyor. En kötü sıkıştığım zamanlarda gerek duruşmalar olsun, gerek toplantılarım olsun yanımda götürüyorum.
Hı.
<clears throat> Tabii tabii.
<laughs> Çok hoş. O da öyle büyüyor.
Geçen lokalimize vekillerimiz gelmişti ziyarete. Kızım benimleydi.
Hı hı. Ne güzel. Güzel. Aslında çocukları da çok uzak tutmamak lazım değil mi?
Yani
Hem iş hayatının içinde hem siyasetin içinde.
tabii ki tabii ki.
Kuşkusuz. Çünkü çabanız da aslında onlar için.
<clears throat> Aynen öyle.
Gayretiniz de değil mi? Onlar için. Yani bugün bu saatten sonra size bize lazım olan bir şey yok.
Aynen öyle.
Aslında bütün gailemiz bundan sonra bizden sonra çocuklarımız, geleceğimiz, gençlerimiz, hepimizin meselesi o. Biraz Serinhisar'ı konuşalım isterim.
Sizin tespitlerinizi paylaşır mısınız? Yani ülkenin çok genelinde çok büyük problemler var. Ekonomik koşullar, içinde bulunduğumuz siyasi süreç, atmosfer, hem dış politika, hem eğitim, hem sağlık.
Hı hı.
Yani hani biz elimizi sosyal patlamalar, sosyal sorunlar, intiharlar. Yani o kadar büyük bir sorunlar yelpazesinin içindeyiz ki.
Maalesef.
Ama Serinhisar özelinde sizin dikkatinizi çeken, öne çıkan sıkıntılar nelerdir? Bir kadın gözüyle de tespitleriniz benim önemsediğim bir mental oluyor. Çünkü kadın cinayetleri de biliyorsunuz, yani hepimizin çok hassasiyetle takip ettiği bu fukaralık derinleştikçe bu işler de şiddete yönelik işlerin de çok arttığını görüyoruz.
Hı hı. Maalesef. Evet.
Hani o paralelliği biraz daha sizin daha iyi kuracağınızı düşünerek soruyorum.
Şöyle, Serinhisar'da aslında baktığımızda en net gözlemlenebilen, hani kadın olmaktan ziyade avukat olarak gözlemleyebildiğim sorun gerçekten uyuşturucu sorunu. Yani madde kullanımının çok küçük yaşlara düştüğünü ve çok kolay ulaşılabilir olduğunu görüyoruz. Bu konuyla ilgili de sürekli zaten gerek parti içindeki arkadaşlarla gerek işte belediye başkanımıza, meclis üyelerimizle sürekli olarak bir tartışma, ne yapabiliriz'i konuşma halindeyiz. Ama önüne geçilemez bir halde. Hani bizim de çok yeterli olabileceğimiz bir konu değil baktığımızda. Fakat tabii ki biz de elimizden gelenleri yapmaya çalışıyoruz. Şu an hani en bariz Serinhisar'da özellikle gençler arasında gördüğümüz sorun ne diye soracak olursanız kesinlikle madde kullanımı diyebilirim.
Ya ama Türkiye'nin her tarafında bu problem var.
Hı hı.
Yani hani hem bu kadar fukaralığın olduğu, fakirliğin dibe vurduğu, ne bileyim hayat gayresinin bu kadar aştığı dönemde hem de bu kadar kötü bir alışkanlığın bu kadar yaygınlaşması neye bağlıyorsunuz?
Ben aslında bunu tam olarak da bahsetmiş olduğumuz ekonominin kötü olmasına bağlıyorum. Şöyle, şimdi aile içerisinde bugün maalesef tek kişinin maaşıyla idame ettirilebilecek bir hayat yaşamıyoruz. O yüzden de genelde hem anne hem baba çalışmak durumunda kalıyor. Hal böyle olunca da bir yerde çocuklar ihmal ediliyor ya da çocuk alması gereken ilgiyi farklı yerlerde alabiliyor, arayabiliyor. Bu şekilde olduğunda da zaten hani bu işi yapanların genelde odak noktası daha zayıf, daha buna meyleden insanlar olduğu için çocuklar da bu konuda çok açık olduğu için yani mesela bizim duyduğumuz 13-14 yaşa kadar bu kullanımın düştüğü o şekilde yani bunun sebep olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. 9. Türkiye genelinde 9. Hı, 9.
Yani hani şöyle <clears throat> Hani anne çalışıyor, baba çalışıyor, çocukla bilfiil ilgilenen biri yok yani mecbur.
Türkiye genelinde bütün
Çünkü hayatını bir şekilde idame ettirmek zorunda, çocuğunu büyütmek zorunda. Böyle olunca çocuğu olan ilgi ister istemez başka alanlara kayabiliyor anne baba için.
Sokakta çünkü.
Yani geçim kaygısına.
Yani çocuk sokakta. Annenin babanın bir çalışıyor olmasından çok aslında annenin babanın o kadar büyük mesai yapmasına rağmen kazandığı parayla çocuğun konforunu inşa edememesinden kaynaklı bir sorun.
Evet, evet. Maalesef, maalesef.
Değil mi? Yani iyi para kazansa anneler çocuklarını kurslara gönderecekler, derslere gönderecekler, etkinliklere yazdıracaklar. Bütün dünya böyle dönüyor çünkü. Yani her yerde kadınlar evde oturup çocuk bakmıyor.
Evet, evet.
Ama anne baba çalışıyorsa iyi gelir elde ediyor, hayat konforu yükseliyor. Hayat konforu yükseldiği zaman çocuklarına daha büyük yatırım yapabiliyorlar, daha kayda değer yatırım yapabiliyorlar. Ama bizdeki anne babalar karın doyurup kira ödemek için çırpınıyor.
Yani handikap o zaten. Anne baba çalışmak zorunda.
Değil mi?
Çünkü eğer anne çalışmazsa sadece babanın kazandığıyla mümkün değil şu an bir hayatın idame ettirilebilmesi.
Tabii. Zaten yaşanmıyor. Tabii. Tabii.
Zaten yani şu an hani sizler de çok iyi biliyorsunuz asgari ücretin üzerinde kiralar var baktığımızda en basitinden.
Tabii. Sizde nasıl?
Bunun yanında işte
Serinhisar'da nasıl? Yani ben Türkiye genelinde ortalamanın 20 bin lira olduğunu biliyorum. Yani aklınıza gelmeyecek Iğdır falan bile 20 bin liradan bahsediyor.
yok Serinhisar'da o kadar yüksek değil.
Korkunç yani.
Ne Denizli'de çok yüksek ama Serinhisar'da o kadar yüksek değil. Hani bir 20 bin lira konuşamayız kesinlikle.
Hı hı.
O kadar yüksek değil ama hani neticede baktığımızda tek maaşla şu an geçinebilecek bir hane yok. Hele ki çocuk varsa mümkün değil.
Çok.
Bu da işte kısır döngüye giriyor artık. Anne çocuk için çalışmak zorunda. Çocuk annesiz kalıyor. Çocuk annesiz kalınca dediğiniz gibi sokakta ya da dışarıda bir şekilde sosyalleşmeye çalışıyor. Çünkü annenin o çocuğu götürebileceği bir imkan yok. Yani bir kursa götürebileceği bir imkanı yok. Zaten hayatını zor idame ettiriyor. Bunun sonucunda da eğer şanslıysa bir anneanne babaanne faktörü varsa ya da çocukla ilgilenen bir yakın varsa okey, ama yoksa çocuk kendi kendine bir şeyler yapıyorsa maalesef bu şekilde kötü niyetli yani suça sürüklenen çocuk dediğimiz kavrama gidebiliyor.
Aha. Suça bulaşıyor. Hı hı.
Ne yazık ki.
Yakınlaşıyor, evet. Evet, maalesef. Peki biraz tabii siz göreve geleli 1,5 ay kadar oldu değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Evet, evet. Evet, çok yeni daha yani 29 Eylül'de mazbatamı aldım öyle söyleyeyim.
Evet. Bu zaman evet, çok yeni. Aha. Bu zaman zarfına baktığınızda yani genel atmosferi Serinhisar açısından nasıl görüyorsunuz? Emeklisiyle, öğrencisiyle, ev kadınıyla, esnafıyla, asgari ücretlisiyle yani çok hayat koşulları ağırlaştı ama var mı size yansıyan tespitler ve bir Aha.
<clears throat> Şöyle yani hani zaten Serinhisar'da olduğum için göreve gelmeden önce de az çok durum biliyorum. Bu ülkenin genel sorunu olmakla birlikte benim Serinhisar'da gözlemlediğim şey şu: insanlar çok gergin ve öfkeli.
Ve bunu hani sorduğumuzda işte niye gergin, niye öfkeli vesaire dediğimizde buna verebilecekleri bir cevap yok ama hepimizin bildiği gibi bunun altında bir geçim kaygısı yatıyor. Geçim kaygısının verdiği bir mutsuzluk yapıyor. Yani insanlar öfkeli, herkesin psikolojisi mahvolmuş durumda. Çünkü geleceğe umutla bakma gibi bir özelliğimiz kalmadı artık. Geleceğe umutla bakamıyoruz maalesef. Yarınımızı bilemiyoruz. Hani ülkemiz öyle bir halde ki bir söz vardı yani bu ülkede bir gün içinde çok şey değişebilir ama bir yıl içinde hiçbir şey değişmez. Maalesef öyle. Yarın kalktığımızda ülkede çok fazla şey değişmiş olabilir. Ama bir sene sonraya gittiğimizde ilerleme anlamında baktığımızda maalesef hiçbir şey değişmiyor.
Hı hı.
Bu da bizleri umutsuzluğa sürüklüyor haliyle. O yüzden insanlar genel anlamda gergin ve mutsuz.
Hı hı. Siz projelerinizi merak ediyorum Sayın Başkan. Serinhisar, yani örgüt birlikte çalışacak, bu bir ekip işi kuşkusuz.
Evet, evet.
Ama bir taraftan da genel merkez, özellikle genel başkan performansı çok yüksek, temposu çok yüksek, hiç durmuyor.
Hı hı, hı hı.
Aynı günün içinde 3 şehirde, 4 şehirde bile bir şeyler yapabiliyor.
Evet,
Görüyoruz onu, gidiyor, dönüyor, geliyor filan. Şimdi bu tabii tempoyu yükseltince ister istemez herhalde örgüte de yansıyor. Ben biraz hem hedeflerinizi hem projelerinizi yeni dönem için öğrenebilir miyim?
tabii ki. Ya şöyle, öncelikle biz kendi ekibimle birlikte daha çok çocuklara yönelik çalışmalar yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü hani çocuklar sonuçta bizim geleceğimiz ve yayının başında da söylediğimiz gibi aslında şu an hepimizin bu kadar çırpınmasının sebebi çocuklarımızın geleceği için.
Hı hı.
Çocuklar üzerine daha çok bir şeyler yapmak istiyoruz. Onun dışında yine yaşlılar için bir şeyler yapmak istiyoruz. Yapmak istediğimiz projeler genelde hani toplumun dezavantajlı grupları dediğimiz daha çok pozitif ayrımcılığa ihtiyaç duyan gruplar üzerine.
Hı
Zaten hani belediye başkanımız da partilimiz bir belediye başkanı.
hı.
Onunla da hani ortak bir şekilde güzel şeyler yürütmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Onun dışında benim kendi adıma şöyle bir istekliliğim var. Bunu hani ekip arkadaşlarıma da dile getirdim daha önce. Şimdi Serinhisar leblebisiyle meşhur bir yer. Benim eşim de leblebi üreticisi. Yani ülkenin %80 leblebisi Serinhisar'da üretiliyor. Fakat bu çok bilinen bir şey değil. Aynı şekilde Serinhisar'ımızda Yatağan Mahallemiz var.
Hı
Yatağan Mahallemizde de çok ciddi bir bıçak üretimi var.
hı.
Ben öncelikle bu üreticilerimizin de desteğiyle birlikte bu alanda güzel şeyler yapmak istiyorum. Hani hem tanıtım anlamında hem de belki ilçeye kazandırabileceğimiz, insanların dikkatini çekecek farklı müze merkezleri olabilir, showroomlar olabilir.
Hı hı.
Bu anlamda bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü orada gerçekten çok yoğun bir emek var. İnsanlar çok çalışıyorlar ve yıllardır olan bir şey bu. Hani bunu hak ediyor, hak ettiğini düşünüyorum bu emeği.
O anlamda bir şeyler yapmak istiyorum.
Şehrin ekonomisi açısından da katkı verecek nitelikteki projeler aslında.
Tabii ki, tabii ki muhakkak.
Hem istihdam, değil mi? Hem de şehrin ekonomisine katkı verecek.
Hı hı, muhakkak.
Anlıyorum. Eksik noksan çok bıraktığımız konu vardır. Hiç kuşku yok. Benim eksik bıraktığım, sizin ilave etmek istediğiniz bir mesajınız varsa son olarak onu da rica edeyim. Süremizin sonuna gelmek üzereyiz. Toparlayalım.
Hı hı.
Buyurunuz.
Yani şöyle, ben şunu söylemek istiyorum. Ben Serinhisar'daki hem ilk ilçe başkanı, kadın ilçe başkanı adayım hem de ilk kadın ilçe başkanıyım. Kadınlarımızın siyasette daha aktif rol alması gerektiğini düşünüyorum. Daha çok söz hakkı olması gerektiğini düşünüyorum. Bunun dışında yine kadınlarımızın korkmamasını istiyorum. Yalnız olmadıklarını bilmesini istiyorum. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Tamamdır. Ben de Serinhisar'da ihtiyacı olan kadınların aslında Cumhuriyet Halk Partisi Serinhisar İlçe Başkanı Ayşegül Karakaya'dan hem hukuki hem insani hem vicdani destek görebileceğini düşünerek bir çağrıda bulunmuş olalım.
Kesinlikle her zaman.
Başınız sıkıştığı zaman Ayşegül Hanım'a hiç çekinmeden gidebilirsiniz, ulaşabilirsiniz diyelim. Çok teşekkür ederim katkınız için.
Tabii ki her zaman. Ben teşekkür ederim.
Müteşekkirim. İyi ki geldiniz.
Çok sağ olun.
En yakın zamanda yeniden görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Serinhisar İlçe Başkanı Sayın Ayşegül Karakaya canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız program tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, birkaç dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.